Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bunlar kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar Menemen testisi. İzmir'in meşhur Menemen ilçesi var. Oradaki testi bunlar arkadaşlar. Bakın bu dişi. Bakın takla kalkmaya başladı. Aferin dişiye. Bu da erkek. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi birazdan bu kümesi kapattım mı, büyük kümesi açtığımda hemen bir altını çekeceğim arkadaşlar. Çok kirlendi bu kümes. Bakın. Çok altı dolu şimdi bunun. Ben ama onu 10 dakikada çekerim. Şeyleri yeter ki ne onun adı? Yeter ki ızgaraları sökeyim, 10 dakikada temizlerim arkadaşlar. Izgaraları kenara kaldıracağım. Nasılsa yedekleri var bunlar. Tak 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 bunları takacağım. Bakın yine kayboldu kuşlar, görüyor musunuz? Ne çabuk yükseldiler bakın. Nerede geliyorlar. Erkek sıka giriyor arkadaşlar. Alta uçan erkek sıka giriyor. Takla atmaktan zaten yükselemiyor. İnşallah kaptırmayız arkadaşlar. Nereye gittiler şimdi bilmiyorum bak. Hadi erkek sıka giriyor da dişi nerede? Ha bakın burada da. İnşallah görünüyorlardır ya. Çok yükselmişler arkadaşlar. Şimdi ilk uçurduğumda takladan yükselemiyor ama yükseldi mi de taklayı vura vura yükselir artık ondan sonra. Bakın geliyorlar karşıdan. Ay yine çıkmış. Mübarek ay. Bakın dişi tek kaldı. Erkek çünkü gidemiyor arkadaşlar. Takladan gidemiyor. Düşecek bir yere düşmez inşallah. Hadi sen devam etse uçsa açılacak da. Dişi gitti yine yanına. Vallahi görünüyorlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu anda ayı görüyorum ama böyle bir şey gibi görüyorum kuşları yani. Böyle bir nokta gibi, beyaz nokta gibi. Erkeğe bakın. Dişi de başladı çevirmeye taklayı. Bu erkek işte arkadaşlar. Uçamıyor takladan. Şimdi bunları uçurmazsak, bunlar yatarsa yerde kalırlar arkadaşlar. O yüzden mecburen uçurmak zorundayız. Tepeme geldiler ama burada bakın farkındaysanız bizim kuşlar evin üstünde fazla uçmaz yani. Bakın nerelerde uçuyorlar. Öyle çatının üstünde gezen kuşlar da değil bizim kuşlar. Ama erkek uçmak hani takladan sersem oldu yani.
O erkek dişi bir atsa kendini yere hemen atacak yere erkek. Ama sökülecek yani. Onda bir şey yok. Sık takladan çıkacak yani, bir şekilde çıkacak. Çünkü bizim kuşlar neden çabuk çıkıyor arkadaşlar? Yüksek uçmaktan. Yüksek uçtukları için çabuk şey yapıyorlar yani. Sık takladan çıkıyorlar. Dişilerde biraz zorlanıyorum ben. Burada çok taklalı olduğu için dişiler. Vallahi görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ha görünüyor da. Yani bir pul gibi görünüyorlar işte. Dişi de başladı çevirmeye ya. Tabii erkek daha önce uçtuğu için dişi de çevirmeye başladı yani taklayı. Korkum şu. Sağa sola inmesin erkek. Erkek atacak bir yere kendini. Vallahi alçaldılar. Nereden biliyorum diyeceğiniz, ben bilirim. Hiçbir yere inmeden buraya indirelim. Aferin size. Aferin size. Yalnız o bir tane kuş vardı burada. Buraya getirdiğimiz, onu nasıl sokacağız içeri bilmiyorum. Şu. Tamam, çekemiyorum ya arkadaş. Çekemiyorum vallahi seriliğinden. Erkeğin ağzına bakın arkadaşlar. O kadar çok takla vurdu ki. Ama indi yine yere, hiç şey yapmaz. Bu erkek işte arkadaşlar. Oh. Limon erkek, sen ne yapıyorsun ya? Yavrumuz burada arkadaşlar, bakın büyüyor. Burada var mı çıkan? Yok. Buraya iki tane yumurtlamış kör dişi. Arkadaşlar bu arada lütfen videoya başlamadan önce abone değilseniz lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Vallahi bundan bir önceki video sahiplendirme videosu arkadaşlar. Seyrederseniz sevinirim.
Kırmızı boncuklu dişi nerede ya? O değil o. Bu çakar almaz bu. Kırmızı boncuklu dişi. Bu muhakkak yerdedir o. O durmaz şeyde. Pergülede durmaz arkadaşlar. Pergüle indi mi hemen atar kendini aşağıya. Allah işte arkadaşlar. Yeni yere az kuş olmasını istediğim için azaltıyorum kuşları. Sahiplendiriyorum. İnşallah ihtiyacı olan bana ulaşsın. Ben her videonun başına telefon numaramı bırakıyorum ama birisi yazıyor. Birader diyor telefonu yazar mısın? Her videonun başına var ha arkadaşlar. Bugün 9 Mart Pazar arkadaşlar. Yani öyle bayat video yok. Her gün taze taze çekiyorum arkadaşlar. Taze taze de atıyorum size seyretmeniz için. Vallahi inşallah bu hafta şu işleri biraz kolaylayalım da buraları böyle komple bir otlarını temizleteyim. Bir de belleteyim burayı arkadaşlar. Burayı, ön bahçeyi inşallah işleri kolaylarız. Ya niye gidersin konarsın oraya? İnmezsin ona kızarım. Beyaza kızıyorum arkadaşlar. Hadi limoni erkeğe bir şey değil, lafım yok. Beyaza kızıyorum. Şu beyaz erkek o demin yavruyu döven erkek. Bak yine geldim buraya. Hadi in aşağı be. İn be, çakal almaz, in aşağı. Güzel. Şimdi indirdik abi. Çünkü neden arkadaşlar? Limon erkeği o şekilde indirmezsem of. Elimi battı. Öyle indirmezsem o çok uğraşıyor arkadaşlar. Ona da yazık. Bu kim bilmiyorum. Bu öbür kümesten çıkardığım kuş. Yavruyu dövüyordu. Bu o galiba bu ya.
Vallahi atladım o yavru yine aşağıya. Ha, Gökbey'in yavruları orada bunlar peşinde geziyor. Olacak onlar, olacak. Vallahi dumana da benziyorlar arkadaşlar. Şekeriye de Gökbey'in yavruları. Bilmiyorum artık. Kesin şu an bir şey yok da. Bir tık daha, bir hafta daha, bir hafta sonra onlar şey olur. Yani şekeri ise kenarları kanatların üstünde böyle nakış gibi olur. Bu yan kümesten getirdiğim kuş bu. Böyle acemi gibi hareketler yapıyor ya. Sanki bu kümesin kuşu değil. Allah dediğim gibi arkadaşlar, şimdi bunu bu video bitiminde hemen bu büyük kümesin ızgaralarını çıkaracağım. Bunu da yarın çıkarırım artık. Bu çökmüş mü ne olmuş bilmiyorum da. Bunu da yarın temizleriz. Sökeriz hep beraber böyle videoyla bir şekilde temizlik yapmak lazım. Aslan yattığı yerden böyle olur arkadaşlar. Bunlar bak kaç günlerdir burada bu ızgaralar tertemiz bekliyorlar arkadaşlar. Benim şeyimi yani temizlememi bekliyorlar. O yüzden şimdi güzel bir temizlik, oraya altını tabanı çekeriz. Bu ızgaraları koyarız tertemiz. Hiç olmazsa toz toprak olmaz. Ya şimdi bu neden oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir süre biz açmadık ya bu ay. Ondan çok gübre var içeride. Bir gün açtık, 3 gün açmadık. Bir gün açtık, 2 gün açmadık. Kuşlar hep kapalı kaldı. Olduğu yere bıraktılar gübreyi. Ya bugün temizleyeyim de hiç olmazsa yarın rahat oturayım ama küçük kümes var. Yarın da küçük kümes temizleriz burayı. Bu neden düşmüş onu anlamadım. Ona ben bakacağım. Çok canım sıktı yani. Bilmiyorum vallahi ne yapmaya çalışıyor da.
Buraya lan. Çarpmayasın bana. Kör dişiyle uçan erkek işte. Kör dişiden yumurtlamış kör dişi uçan erkekten arkadaşlar. O diyorum ya videoda sıka girecek girecek. Birkaç güne girer o kuş ya. Dur bakalım ilk sıkta nereye düşecek? İnşallah düşürmeden onu buradan. Buraya düşür, oraya sağa sola inmeden buraya indirelim de pergüle. Ne oldu ya? Allah Allah. Ne oldu? Vallahi ne bileyim arkadaşlar, işte oradaki yaprak kıpırdıyor. Bunlar korkuyor. Neden? Bunların şeyi böyle, neden böyle oluyor? Çünkü hiç ele alınmıyorlar bunlar arkadaşlar. Hiçbir kuşlar ele alınmadığı için bu şekilde ani refleks gösterebiliyorlar. Bu da uçan dişi arkadaşlar. Pembe boncuk. O da başlamış taklayı çevirmeye. Bunlar çıldırıyor. Ama çıldırsınlar, ne yapayım şimdi, bu videoyu bitirdim mi bunları kapatma, onları kapatamıyoruz işte. Açamıyoruz arkadaşlar. Yavrunun peşinden koşar var ya. Bak bak. Yavrunun peşinden koşar.
Limon sarılar. Şu ikisi çok kaliteli arkadaşlar. Yani bu erkek, bir de o yanındaki koyu. Biraz koyu ama bu da düşecek var ya, çarpacak. Bu yan kümesten gelen kuş mu acaba ya? Hiç durmuyorlar arkadaşlar. Ya başka bir yerde olsa var bizi çoktan şikayet etmişlerdi arkadaşlar. Ben ondan diyorum ya, o yeni yere az kuş götüreyim, şikayet edebilirler orada arkadaşlar. Burada çok sağ olsun komşularımız hayvansever. Hiçbir şey dedikleri yok bize ama bunların sesi çekilir mi ya? Çat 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 çat, maşallah la kuvvete illa billah. Şu da insin de ben bunları artık yavaş yavaş kapatayım arkadaşlar. Şimdi bunlara ben bir yem koyayım. Şöyle. Şunu da koyayım. Ben bunlara bir yemliğe yem doldurayım. Gel. Gel şimdi girin bakayım. Girin ya, girseniz içeri arkadaş.
Gitsene içeri be kızım. Ya görüyor musun arkadaş? Bak. Hadi be dişi. Hadi be dişi. Hadi be dişi. Hay Allah kahretmesin be. Hay Allah kahretmesin be. Gir içeri be. Gir. Gir içeri. Öldürtme kendini şimdi. Gir içeri, öldürtme kendini. Hayret bir şey ya. Arkadaşlar. Bakın bakın. Gir lan içeri. Gir. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Diyecektim. Şu kuş indi. Bu kuşu da kapatayım şuraya. Gir içeri. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.